Ünlü oyuncu Naz Elmas'ın Instagram hesabı hacklendi. Elmas, konuyla ilgili hukuki işlemleri başlattığını duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü isimlerinin sosyal medya hesaplarını ele geçiren hackerların hedefindeki kişi bu kez oyuncu Naz Elmas oldu. Naz Elmas, hesabının çalınmasıyla ilgili hukuki işlemleri başlattı. 39 yaşındaki güzel oyuncu, yakın arkadaşlarını ve takipçilerini kendi adından gelen mesajlara karşı uyardı. Snob Magazin'e konuşan Naz Elmas, "Hesabım çalındı. Çok üzgünüm. Kurtarmak için uğraşıyorum," dedi. Ünlü oyuncu konuyla ilgili hukuki işlemleri başlattığını duyurdu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.